Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Şimdi TYT Knockout sorularına mutlak değerle devam edelim. Şimdi bu ilk sorumuz ÖSYM yaklaşık 5 senedir hep mutlak değeri bu tarzda soruyor TYT'de. AYT'de biraz daha farklı soruyor. TYT'de sorduğu soru tarzı hep böyle basit eşitsizlik kısmı mutlak değerin. Şimdi bakalım ne diyormuş bu bize. Şimdi bunlar Ahmet, Berk ve Can sayı doğrusu üzerinde birer nokta işaretliyormuş. Arkadaş Adem ne işaretlemiş? Bilmiyorum, X. Berk ne işaretlemiş? 76. Can ne işaretlemiş? 24. Şimdi hemen öncüllere bakalım. Şimdi ilk öncülde ne demiş? Adem'le Berk'in işaretlediği noktalar arası fark en çok 48'dir. Şimdi o zaman mutlak değer içerisinde ben diyorum ki Adem'le Berk'in farkları en fazla neymiş? 48. Şimdi aralarındaki uzaklık neyle ifade ediliyordu? Mutlak değerle. Yani birini diğerinden çıkardığım zaman ya 48'e eşit olacak ya da 48'den daha küçük olacak. O zaman hemen ilk önce ben bunu bir çözeyim. Buradan bir tane ne yapalım? Eşitsizlik elde edelim. Şimdi mutlak değer pozitif bir sayıdan küçükse neydi arkadaş? Mutlak değerin içi o sayının kendisiyle negatifi arasındaydı. Şimdi bak x'in yanında eksi 76 var. Kurtulmak için ne yapıyorum? Her tarafa artı 76 ekliyorum. O zaman burası ne yapar bana? 28 x. Burası ne yapar? 110, 124. Şimdi ilk olarak x'ten bulduğum aralık benim bu. Kenarda dursun. Şimdi renk değiştirelim, geçelim ikincisine. Burada da demiş ki Ahmet'le Can'ın aralarındaki fark en çok 32'dir. Yani bu sefer de x ile 24'ün mutlak değerinin farkı ya 32'dir ya da 32'den nedir? Daha küçüktür. Yine mutlak değer pozitif bir sayıdan daha küçük. Neydi kural? İçerisindeki sayı dışarıdaki sayının artılısıyla eksilisi arasındaydı. O zaman olur mu bana eksi 32? Şimdi bak burada eksi 24 var. Kurtulmak için ne yapıyorum? Her tarafa artı 24 ekliyorum. O zaman burası bana olur eksi 12. X. Burası olur bana ne? 56. Bak bu da benim x ile bulduğum ikinci aralık. Eğer biz bir değişkenle ilgili birden fazla aralık buluyorsak biz şunu biliyoruz. Alt sınırlardan hemen teknoloji devreye gir evladım. Bak alt sınırlardan hangisi vardı? Bir tanesi 28, bir tanesi eksi 12. Alt sınırlardan gençler büyük olanı seçilir. Alt sınırlardan max'ı seçiyorum. O zaman neyi seçtim? 28'i. X. Şimdi üst sınırlar yine teknoloji devreye gir.
Üst sınırlarım ne? Birisi 124, birisi 56. Üst sınırlardan da ne seçilir? Küçük olanı seçilir. Yani ben üst sınır seçiyorsam, yani 2 tane 3 tane artık kaç tane varsa altlardan büyük olanı, üstlerden küçük olanı seçeceğim. O zaman küçük olanın da nedir? 56. Yani benim şıklardan bu finalde bulduğumu bulmam lazım. Şimdi bak bunu yapmanın iki tane yöntemi var. Bir tanesi tek tek şıkları ne yapabilirsiniz? Çözümleyebilirsiniz. Ki ÖSYM bunları hep sorduğunda hep A şıkkında vermiş. Yanlış hatırlamıyorsam çıkmış mutlak değer soruları videosu var. Oradan bakabilirsiniz. Bak bir test edelim A şıkkını. Gel şurada. X eksi 42. Neydi kural? Dışarıdaki sayının artılısıyla eksilisi arasında. Ne yaptım? Eksi 42'den kurtulmak için her tarafa artı 42 ekledim. Bak burası oldu bana 28. X. Burası oldu bana ne? 56. O zaman geldim A şıkkını işaretledim. Veyahut şöyle yapabilirsiniz. Şimdi yeni müfredatta gençlere bunu anlatıyorlar. Şimdi arkadaş bu ikisinin orta noktası nedir? 70, 84. O zaman bu ikisinin ortalamasını alıyorsun. Bak bana bu ikisinin ortalaması ne yapar 2'ye bölersem? 42. X eksi 42 mutlak değer içinde x'ten bunların ortalamasını çıkarıyorsunuz. Küçük eşittir. Bu 42 56 ile 28'e kaç birim uzaklıkta? İkisinin de ortasında olduğu için 14 birim uzaklıkta. O zaman geliyorsunuz buraya da nelerini yazıyorsunuz? Uzaklıklarını. İster bu yaptığım gibi, ikinci yaptığım gibi yapın. İstiyorsanız böyle yapın. Ha, ilk yaptığım gibi yaparsanız şık çözümlersiniz ama dediğim gibi ÖSYM uğraşmamamız için genelde hep ne şıkkında vermiş bize? A şıkkında vermiş. Bu bir. Ki bak bir daha söylüyorum, 5 senedir TYT'de böyle soruluyor. Şimdi gelelim buna. Şimdi bu büyük ihtimal AYT'de sorulacak bir soru tarzı. Şimdi bak burada yapılacak en büyük hatayı söylüyorum. A'ları sadeleştirmek. A'ları ben burada sadeleştiremem. Neden? Benim sadeleştirdiğim sayı pozitif mi negatif mi benim için önemli. Pozitifse sıkıntı yok. Ne olmaz? Eşitlik yön değiştirmez. Ama eğer sayım negatifse negatif sayıyla böleceğim, eşitlik yön değiştirir. O yüzden sadeleştirme yapmıyorum işaretini bilmiyorsam. O zaman attım bu tarafa. Şimdi ne yapalım? A çarpı B çarpı mutlak değer C eksi A çarpı mutlak değer B C. Küçük oldu bana 0. Şimdi ne yapacağım? Ortak parantez alacağım. Bak burada A var, burada A var. O zaman aldım A parantezini. Şimdi A parantezinde B çarpı mutlak değer C eksi mutlak değer B çarpı C. Ne gelsin bana? Küçük 0. Şimdi burada sanırım birden fazla durum olacak. Şimdi değerlendirelim.
Şimdi bir kere ben sonucumun ne olmasını istiyorum? Negatif. O zaman iki çarpanın işaretleri zıt olmalı. O zaman diyorum ki birinci durum. Tabii birinci durumun içinde de durum olacak büyük ihtimal. A negatif olsun. Bak birinci durumda geldim A'yı negatif seçtim. Yani şurası negatif oldu. O zaman şuranın ne gelmesi lazım benim için? Pozitif gelmesi lazım. Gelip bunu değerlendirelim şimdi burada. B mutlak C eksi B çarpı C. Bak ben bunun ne olmasını istiyorum? Sıfırdan daha büyük. Gelelim ikinci durumumuzu yazalım. Şimdi ikinci durum. Bu sefer tam tersi olur. A'yı artı seçerim. O zaman şu parantezimin içine gelmeli benim için eksi. O zaman geldim A'yı sıfırdan büyük seçtim. Şu ifadeyi tekrar yazıyorum. Okuması uzun. Okumayayım. Bunun da ne olmasını istiyorum? Küçük sıfır. Şimdi bak değerlendirmelerimizi yapalım. Şimdi mutlak değerde sistemdeydi. Mutlağın içi pozitifse dışarı direkt çıkıyordu. Negatifse eksiyle çarpıp çıkarıyordum. O zaman A'nın bak sıfırdan küçük olduğunu kabul ettim. Şimdi burada içerisinde birkaç farklı durum inceleyelim. Diyelim ki C sıfırdan büyük olsun. B de sıfırdan büyük olsun. Dur la, iki tane ok oldu. Geldim B de sıfırdan büyük olsun. O zaman mutlak değerden B ile C her ikisi de ne diye çıkar? Aynı değişmeden çıkar. O zaman BC eksi BC'den sonuç ne gelir? Sıfır. Ama ben bunu istemiyorum. Benim istediğim ne arkadaş? Sıfır olmasın. Pozitif olsun. O zaman diyorum ki bir sonraki durum C sıfırdan büyük olsun. B'de ne gelsin? Sıfırdan küçük olsun. Şimdi B mutlak değerde eksi, C artı. Demek ki C değişmeden çıkacak. B'yi ne yapacağım? Eksiyle çarpıp çıkaracağım. O zaman bak bu ilk mutlak değerimde C aynen çıktı. B çarpı C geldi. Şimdi B burada eksi mi içerisi? Eksiyle çarpıp çıkarıyorum. Önündeki eksi artı yaptı bana. Burası oldu mu bana B çarpı C. Şimdi hemen değerlendirelim. Arkadaş ben buna başlarken C'yi eksi, pardon artı, B'yi ne seçmiştim? Eksi. O zaman bunların çarpımı eksi gelir. O zaman geldi mi bana iki tane negatif sayının toplamı? Ama iki tane negatif sayının toplamı bana yine ne yapar? Negatif. Sıfırdan küçük. O zaman bu da olmadı. Devam ediyorum. Şimdi tam tersi rollerini değiştirelim. C negatif olsun. Bu sefer B pozitif olsun. Şimdi C negatif olduğu için bu ilk mutlak değerimde ne çıkacak dışarıya? Eksiyle. O zaman ne oldu orası bana? Eksi BC. Şimdi B artık pozitif. Direkt dışarı çıkacak değişmeden. Eksi BC. Burası da bana eksi 2 tane BC yapar mı? Şimdi işaretini inceleyelim.
Arkadaş C eksiydi, B artıydı. O zaman eksiyle artıyı çarptım, eksi. Eksi 2 ile çarptım, ne geldi bana? Sıfırdan büyük. O zaman bak şunun etrafını çeviriyorum. Bu benim için olabilecek bir durum. Şimdi sıra geldi nesine? Dördüncüsüne. Bak bu arada bunu TYT'de sormazlar, AYT'de sorarlar. Çünkü bu biraz vakit alıyor. Ve kesinlik sorduğu için ne yapmam lazım? Benim her durumu incelemem lazım. Şimdi incelemediğim son durum ne? C sıfırdan küçük olsun. Aynı şekilde B de sıfırdan küçük olsun. Şimdi C sıfırdan küçük olduğunda, C sıfırdan küçük olduğunda şu birinci mutlak değerim neredeydi burası? Ne çıkacak dışarı? Eksiyle çarpılarak. O zaman ne olacak bana? Eksi BC. Şimdi B sıfırdan küçük. Arkadaş bu da eksiyle çarpılacak. O zaman dışarıdaki eksiyle çarpıldığı zaman eksi BC neye dönüşecek? Artı BC'ye. Bak bunun toplamında ne geldi bana? Sıfır. O zaman ben diyorum ki arkadaş burası da benim için olmaz. Şimdi gelelim ikinci duruma. İkinci durumda bak ben bunların tek tek işaretlerini incelemeyeceğim bir daha. İlk durumda hepsinin dört durumunu inceledim. Ben neyi biliyorum arkadaş? A sıfırdan büyük. O zaman ben buranın negatif olmasını istiyorum. Bu durum nerede negatif geldi? Etrafını çeviriyorum. Burada negatif geldi. O zaman diyorum ki arkadaş C sıfırdan büyük, B sıfırdan küçük olmalı. Hatta bak şöyle yanlarına yazayım. A sıfırdan küçük olduğunda C sıfırdan küçük olmalı. B sıfırdan büyük olmalı. Yan tarafta A sıfırdan büyük olduğunda C sıfırdan büyük olmalı. B'de ne gelmeli? Sıfırdan küçük gelmeli. Şimdi kesinlikle dediğine göre bu her iki durum için bizde sağlanmalı. Şimdi ilk önce kolaylarına bakalım. A çarpı C demiş. Gelin bakalım birinci durumda A ile C zıt işaretli mi? Çarparsam negatif. İkinci durumda pardon zıt değil, aynı işaretli. O zaman çarpımları pozitif. A ikinci durum. Bunların işaretleri aynı, ikisi de pozitif. Çarparsam pozitif. O zaman bu kesinlikle doğru. Her iki durumda da çarpımım ne? Pozitif. Sonrası gelelim B çarpı C'ye. Bak burada B ile C zıt işaretli. Çarparsam negatif. Burada da B ile C zıt işaretli. Çarparsam negatif. Kesinlikle doğrudur. Şimdi gelelim birinci öncülümüze. Yani bakmaya gerek kalmadı. Şıklardan cevap Edirne ama biz yine de bakalım. Şimdi bir kere birinci durumu değerlendiriyorum. C negatif bir sayıydı birinci durumda. Eksiyle çarptığım için burası bana ne geldi? Pozitif bir sayı. Şimdi A negatif, B pozitif. Arkadaş bak ben bunları toplarsam negatif sayıyla pozitif sayının toplamı her şey olabilir.
Çünkü büyüklükleri bana verilmemiş. O zaman ne diyorum arkadaş? Burası bana 0 da olabilir, eksi de olabilir, artı da olabilir. O yüzden sonucu bilemem. Belki artıdır ama C'nin da, eksi C'den daha küçüktür. Sonuç negatif gelir. Veya artılar aynıdır. Sonuç ne gelir o zaman? 0 gelir. Ya da sıfırdır. 0 eksi artı bir sayı ne yapar? Eksili yapar. O yüzden birincisine ne diyemiyorum? Kesinlikle diyemiyorum. Bak mesela bu soru sorulsa AYT'de bence eleyici olur. Şu durumların hepsini mecbur incelemek zorundayız gençler. Ve TYT'de sormazlar çünkü bayağı vakit alır. O zaman geçelim diğerine. Şimdi bak bu da genelde hikayeli olmadığı zaman AYT'de soruluyor ama konu mutlak değer, yani temel TYT konusu olduğu için orada da sorulabilir. Şimdi bak ben bir kere buradan A'nın sıfırdan küçük negatif olduğunu biliyorum. Sonra B'nin sıfırdan büyük pozitif olduğunu biliyorum. Ama bak B 0 ile 1 arasında. B'nin sınırı var ama A'nın sınırı yok. Şimdi şurada ikincisi bu soruyu bana çözdürecek olan kısım burası. Daha doğrusu her zamanı cevaplandıracak kısmı burası. A'nın mutlak değeri B'den daha büyük. Yani soru diyor ki arkadaş, bunları işaretten bağımsız düşünürsen A daha büyük olmalı. Örnek veriyorum. Mesela B 1 bölü 2 mi? O zaman mutlak değerce A 1 bölü 2'den daha büyük olmalı. Eksi 3 gibi. Ya da B 1 bölü 5 mi? A mutlak değerce 10'dan ne olmalı? Daha büyük olmalı. Bak bunu aklımın kenarına yazdım. Şimdi o zaman gelelim her zaman doğrudur kısmına. A ile B'nin toplamı negatif midir? Değildir. Neden? Bak A şu noktaladığım örnek. A'yı eksi 3 seçerim. B'yi 1 bölü 2 seçerim. Bak toplarsam ne gelir yanıtım? Eksi 5 bölü 2. O zaman birincisi her zaman doğru olmak zorunda değil. Şimdi gelelim ikincisine. A çarpı B her zaman mutlak değerce 1'den daha büyük müdür? Bak sanki bunu da bu ikinci öncülüm çürütecek. Bak A eksi 1, B'yi 1 bölü 5 seçtim. Ha bu arada dur dur. İlkini çizdim ama ilkini doğru buldum çizdim. Tövbe dur. Birincisine bir de çizik atıyorum. Hop, ama şimdi fark ettim son anda. Topladığım zaman A mutlak değerce ise daha büyükse kesinlikle sonucum nedir benim? Negatiftir. Bak şöyle de düşünebiliriz A şıkkını, ben tekrar söyleyeyim. Şimdi B pozitif olduğu için arkadaş beni sıfırın sağına çekecek. A negatif olduğu için beni sıfırın soluna çekecek. Ha, hangisi daha güçlü çeker? Arkadaş bunların güçlü çekmesine bunların mutlak değeri karar verir. Mutlak değeri büyük olan daha büyüktür. Daha kuvvetlidir. Arkadaş A mutlak değerce daha büyük ya. O yüzden A ne yapacak? Mutlak değerce sıfırın soluna B'yi çekecek. O yüzden bunların toplamları kesinlikle ne gelmeli? Negatif gelmeli. Şimdi çarpımları. Çarpımlarını ikinci öncülden yapalım. A'yı eksi 1 seçeyim. B'yi 1 bölü 5 seçeyim. Bak çarparsam ne olur burası bana? Eksi 1 bölü 5.
Bu da mutlak değerden ne diye çıkar? 1 bölü 5. Bak bir tane örnek buldum. Bir tane örnek daima doğrudur kısmını her halükarda ne yapacak bana? Çürütecek. O zaman ikincisi kesin doğru olmak zorunda değil. Ha doğru olabilir mi? Olabilir. A'yı eksi 3 seçseydim doğru olurdu. Ama daima sorduğu için istisna bir durum bulduğum zaman ne yaptım? Eledim. Şimdi gelelim üçüncü öncüle. Arkadaş A artı B. Ben şurada A artı B'nin kesinlikle ne olduğuna karar verdim? Negatif. A artı B negatif. Mutlağın içi negatif. Dışarı nasıl çıkarıyordum bunları ben? Eksiyle çarparak. O zaman eksi A eksi B oldu. Küçük eşit mi bakalım. Şimdi A negatif bir sayı şuradan biliyorum. Mutlağın içi negatif. Eksiyle çarptım çıkardım. Eksi B pozitif bir sayı mutlağın içinden değişmeden çıkar. A bak burası buraya ne geldi? Eşit geldi. Yani A ve B değerlerini yerine yazdığınız zaman ne olur? Bütün değerler için bunlar birbirine eşit gelir. O yüzden üçüncü öncül nedir? Kesinlikle doğrudur. O zaman ne geldi yanıtımız? A şıkkı geldi. Devam edelim. Şimdi sayı doğrusu mutlak değerse ÖSYM bundan bir senesi sordu gençler. TYT'de sordular. Zaten soru biraz hikayeli ise veya çözümü çok uzun, çok farklı yorumlar gerektirmiyorsa TYT'de soruyorlar. Çünkü TYT'de zaman kısıtlı. Ben şimdi şunu daha büyüğünü çizeyim şuraya. Şurada benim bir tane A noktam varmış. Şurada bir tane de benim B noktam varmış. Bir <clears throat> ne yapmışım? İki tane sayı işaretliyormuşum. Bunların uzaklığı neymiş? A sayısına olan uzaklığı B sayısına olan uzaklığının 3 katıymış. O zaman şimdi ben bir tane buraya nokta seçeyim. Bunun adı ne olsun? X1 olsun. Bunun B'ye olan uzaklığı H birim. A'ya olan uzaklığı bunun 3 katıymış. 3H. Şimdi bak bunlardan noktalarımdan benim bir tanesi bu. Şimdi ikincisini ben mantıken A nokta A'ya daha uzak olmalı değil mi? Şu bölgede seçemem. Çünkü bu bölgede seçersem A'ya daha yakın olur. A'ya daha uzak olmalı. Şimdi o zaman geliyorum diyorum ki ben ikincisini de burada seçeyim. Çünkü burası B'ye daha yakın, A'ya daha uzak. Şimdi aynı özellik burada geçerli. O zaman bunun B'ye olan mesafesi K ise şöyle A'ya olan mesafesi ne gelmeli? 3K olmalı. Şu mesafe K ise demek ki benim şu mesafeme ne kalacak? 2K. O zaman bak ben ne yakaladım? K ile H arasında bir bağıntı yakaladım. Demek ki 4 tane H ne eşit olmalıymış? 2 tane K'ya. Sadeleştirirsem katsayıları demek ki K ne eşit olmalıymış? 2 tane H'a. Şimdi bunları yakaladım. Soru bana ne sormuş sonrası? Bu işaretlenen sayılar arası 2 birimmiş. Şimdi bak bu sayıları işaretledik ya x1 ile x2.
Şöyle mutlak değerce çizeyim ya da şöyle çizeyim. Bunların arasındaki mesafe ne yaptı bana? Bir H, bir de ne yaptı? K. Ben K ile H'ı ne bulmuştum? Arasındaki bağıntıyı bir tane K, iki tane H'tı. Yerine yazdım. O zaman burası oldu mu bana 3H? Bunların arasındaki mesafe 2'ymiş. Demek ki bir tane H neye denk geliyor gençler? 2 bölü 3 birime. Şimdi dönelim, soru bana neyi sormuş? Soru bana A ile B arasını sormuş. Hemen geliyorum. A ile B arasında kaç H var? 4 tane H var. H'ı da buldum ben. Geliyorum yerine yazıyorum. 4 çarpı 2 bölü 3'ten ne yapar o zaman? 8 bölü 3 yapar. Gelirim Bursa'yı işaretlerim. Çok benzeri bir tane TYT'de sormuşlardı. Şimdi bundan da çok benzer TYT miydi, AYT miydi çok net hatırlamıyorum ama yani çok benzeri bir tane sordular. Hatta iki tane sordular. Şimdi birincisi. Şimdi bak ilk önce benim mutlak değerden sayı kurtarmam için benim işaret biliyor olmam lazım. İlk önce şu birinci mutlak değerde bak x'e 0 versem ne yapmaz? Eşitlik sağlanmaz. Şimdi x negatif mi olmalı, pozitif mi olmalı? Mutlak değerin sonucu 0 olamadıysa mutlak değerin sonucu pozitif olmalı. O zaman diyorum ki birinci durum x kesinlikle bu ilk durum için %100 sıfırdan büyük olmalı. X negatif olamaz çünkü mutlak değerin sonucu negatif olmamalı. O zaman x pozitif. X pozitif. 18 de pozitif. İki pozitif sayıyı topladım. İçerisi ne yaptı bana? Pozitif. O zaman mutlak değerin içi değişmeden dışarı çıktı. X artı 18 ne eşit oldu? 3x'e. Attım x'i buraya. O zaman 2x bana 18 geldi. Her tarafı 2'ye böldüm. Bak ben x'i ne yakaladım buradan? 9. Şimdi x'i 9 buldum. Şimdi artık ikincisi için şöyle daha temiz bir sayfa açabilirim. Y eksi 9 ne eşit oldu? 2y artı 3'e. Şimdi bak birinci mutlak değer için yaptığım sonuçların aynısını buraya yapacağım. Şimdi bu mutlak değerin sonucu 0 olabilir. Ya da şöyle yapalım. Denemeden şöyle yapalım. Mutlak değer bir sayıya eşitse, tabii mutlak değer nasıl bir sayıya eşit olabilir? Ya 0 olabilir ya pozitif olabilir. Şimdi burası 0 olsa, burayı 0 yapmam için y'nin ne gelmesi lazım? Eksi 3 bölü 2. Ama y'ye eksi 3 bölü 2 koyarsam mutlak değerin içine ne yapmaz bana? Pardon 0 yapmaz. Ama dışarısı sıfırsa içerisi de 0 olmalı. Olmadı. Demek ki y'yi eksi 3 bölü 2 seçemem. Demek ki bu benim dışarım 0 değil. Bu dışarıdaki değerim ne? Sıfırdan daha büyük. O zaman ben ne biliyorum? Mutlak değerin içi pozitif bir sayıya eşitse ya dışarıdakinin aynısıdır Ya da dışarıdakinin nesiydi? Eksiyle çarpılmış haliydi. Hem şimdi her ikisini de çözelim. Şimdi bunu buraya attım. Burası y. Bunu buraya attım. Burası eksi 12. Şimdi y'yi eksi 12 buldum ama sakın ola y'yi eksi 12 almayacağım. Neden? Ben bu dışarısının ne olduğunu biliyordum. Sıfırdan büyük. Ama y yerine eksi 12 yazarsam dışarıyı ne yapar? Negatif. O yüzden buradan kökümü almadım. Karaladım. Şimdi geldim bunu çözelim. Bak bunu buraya attım. 3y. Bunu da buraya attım. Burası da oldu bana 6. Her tarafı 3'e bölersem y'yi de buradan ne buldum? 2. Bak y yerine 2 yazarsam şurada dışarıyı ne yapar? Pozitif. Zaten ben dışarının pozitif olmasını istiyordum. O zaman x9 y2 toplamlarını sormuş bana. Ne yapar toplamları? 11. Bak bence çok güzel. 1, 2, 3, 4, 5. Bence çok güzel 5 tane soru. Hem bunlar da iyiyseniz gençler, yapabiliyorsanız demek ki Haziran'da ışık var. Haziran mutlu geçecek diyorum, bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Ha şunu da sıkıştırayım, bilmiyorum ayıp mı olacak ama bu ara biraz kanalın etkileşimi düştü. Beğenip abone olup yorum yaparsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Matematikte kalın. Hoşça kalın.